Aslında şöyle kısaca şöyle tarif edeyim. Fenerbahçe maçını geçen hafta içeride kaybettikten sonra 4 gün sonra zihinsel olarak hazırlanmak kolay olmuyor. O tür maçları kaybettikten sonra bugün biraz onun oyunun içindeki dalgalanmalarını yaşadık aslında. Aslında oyun bizim için bir fırsattı tekrar. Yani ilk dördün arasında bu yarışın içinde olabilmek mi? Adım adım nereye gideceğiz? Puan farkı belki fazla olabilir. Orada mı kalacağız, aşağısı mı, yukarısı mı? Derken bu maç o anlamda eşik atlama maçlarından bir tanesiydi. Özellikle Fenerbahçe maçından sonra. Aslında oyun iyi başladı. Her şey elimizin altında gidiyor. Topa da sahibiz. Ama futbol oyunu şöyledir. Hani her anını doğru yaşayacaksın. Hani hiçbir zaman doğru oyundan, basit oyundan, savunma prensiplerinden, hücum prensiplerinden hiçbir zaman vazgeçmeyeceksin. Bugün itibariyle oyunu çok rahat götürürken herhalde içerideki fazla özgüven, kendini iyi hissettiğin an futbolda en tehlikeli olduğu andır. Taç atışından penaltı, penaltı, gol 1-1. Hemen arkasından korner oldu. Onun için bunu biz daha geliştirmemiz gerekir. Bazen sesimiz yükseliyor, tansiyonumuz çıkabiliyor, bağırabiliyoruz, çağırabiliyoruz ama bu deneyimler, bu dışarıdaki tecrübelerden kaynaklanıyor. Ama tekrar döndüler oyuna. Bugün ceza sahasına en fazla girdiğimiz maçlardan birini oynadık. Hücum organizasyonları çalışıyoruz artık çok. Bugün gol beklentisi en yüksek maçlardan birini oynadık. Bunlar güzel ama ben detayları da değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Günün sonunda bugün eşik olarak ne tarafa seyredeceğiz? O maçlardan bir tanesi. Evet, kazandık. Mutluyuz. Bu tarafına bakacağız. Buradan çıkaracağımız tabii ki dersler de var. Biraz evvel bahsettiğim. Trabzonspor takımı, Trabzon şehri hep yukarıda olur, hep yarışır. Onun için gene her hafta her hafta gideceğiz. Daha ligin 13 haftası daha var. Onun için biz her maçı kazanmak planıyla, organizasyonuyla, duygusuyla çıkmak zorundayız ve anları doğru oynamak zorundayız. Onun için oyuncularıma teşekkür ediyorum. Oyunda bazen kopmalar oldu ama tekrar oyun içine girdiler. Kazandılar. Seyircimiz yok. Onlara armağan ediyoruz. Şehir, dediğim gibi her zaman söylüyorum, çok destek oluyor takıma, bize. Onlara teşekkür ederim. Onlara armağan olsun. Oyuncularıma bu yola devam. Güzel bir aileyiz. Bu ailede bazen inişler çıkışlar olacak ama tekrar kazanma alışkanlığını yakalamak için bugün önemliydi. Ha, şimdi bugün oyun her şeyle tabii ki kopukluklar var. Oyunun bütününü de çok daha doğru oynayan bir takım değiliz. İnişler çıkışlar, oyundaki dalgalanmalar, bunun oyunun içindeki şeylerden bahsediyorum. Zihinsel durumlardan bahsetmiyorum. Bunu da buna ilave etmek gerekiyor. Evet, ikinci yarıda rakip sayısı olarak üstün geliyor. Bu lig böyle zaten. 2-1 mağlup son dakikalar 7-8 oyuncuyla geliyor. Sen burada topu doğru durup kestiğin zaman, hata sonuçlandırdığın zaman eğer sonuçlandırabiliyorsan zaten oyunu bitirmiş oluyorsun. Bitiremiyorsan rakip bir daha geliyor. Yüksek topla geliyor. Direkt oyunla geliyor.
Buna da karşı çalıştık. Savunmanın merkezi bu anlamda iyi duruyor. Oyuncularımız genelde cevap verdiler ama ben biraz detaycı olduğum için her anın doğru olmasını istiyorum. Parmak yetenekli ve teknik kapasitesi yüksek oyuncu. Bizim bu oyunda topa daha fazla sahip olmamız gerektiği için parmağı oraya çektik. Bir Ankaragücü maçıydı. Yanlış hatırlamıyorsam Pereira atılmıştı. Kendi bana işaret etti buraya geçebilir miyim diye. Geç demiştim. Çünkü oynamış daha evvelden. Çünkü kurduğumuz bir oyun organizasyonları var. Ona da uygun bir oyuncu olduğu için oyundaki bir değişik hamlelerden, ilk hamlelerden bir tanesiydi o. Eğer gol olmasaydı başka bir hamle olacaktı ama olunca başka bir şekilde sahanın içinde kaldık. Bence bütününde hafta arası 4 gün sonra kazanmak önemliydi.